Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türk mutfağının vazgeçilmezi kuru fasulye ve bulgur pilavı yapacağız. Malzemeler: 8 çay bardağı kuru fasulye, yarım kilogram kuzu kuşbaşı, 1 adet orta boy soğan, 2 yemek kaşığı domates salçası, miktarı kadar tuz, karabiber, pul biber, 1 su bardağı zeytinyağı, miktarı kadar su. Benim yemeğim 8 kişilik arkadaşlar. Siz kişi başı olarak 1 çay bardağı hesaplıyoruz. Siz onu kişi sayınız kadar ayarlayabilirsiniz. İlk önce olarak kuzu kuşbaşılarımı kazanıma alıyorum. Üzerine 1 su bardağı suyumu ekleyip pişirmeye bırakıyorum. Pişirmeye bıraktığım etlerin ardından soğanlarımı yemeklik doğruyorum. 1 su bardağı zeytinyağımı ekleyip etlerimi kavuruyorum. Etlerim bir güzel kavruldu. Üzerine yemeklik soğanlarımı ekliyorum. Soğanlarım da kızarana kadar kavuruyorum. Üzerine 2 tatlı kaşığı pul biberimi ekliyorum. Etlerimle bir güzel harmanlıyorum. 2 yemek kaşığı salçamı ekliyorum. Akşamdan haşladığım fasulyelerimi ekliyorum.
Fasulyelerimin üstünü kaplayacak kadar suyumu ekliyorum. 2 tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Siz miktarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yemeğimi pişirmeye bırakıyorum. Pilavıma geçiyorum. 2 su bardağı tel şehriyemi yarım su bardağı zeytinyağıyla bir güzel kızarana kadar kavuruyorum. Şehriyelerim kavruldu. 3 su bardağı bulgurumu ekliyorum. Beraber harmanlıyorum. Önceden hazırladığım et suyumu ekliyorum. Ardından pişmiş nohudumu ilave ediyorum. Miktarı kadar suyumu ekliyorum. 2 tatlı kaşığı tuzumu serpiyorum. Karıştırıp pişirmeyi bırakıyorum. Fasulyelerim pişti arkadaşlar. Tahmini 40-45 dakikada pişti. Siz fasulyenizin cinsine göre ayarlayabilirsiniz. Bugünlük yemeğim bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.